Şırnak'ın Cizre ilçesinde 14 Aralık'ta başlatılan terör operasyonu 11 Şubat'ta sona ererken sokağa çıkma yasağının 77. günü geride kaldı. Son iki gün ilçenin Nur Mahallesi'nde sokağa çıkma yasağı hafifletilirken bunu fırsat bilen vatandaşlar mahallede bulunan evlerine bakmaya gitti. Çatışmaların yaşandığı sırada evlerini terk etmek zorunda kalan vatandaşlar geri döndüklerinde gördükleri manzara karşısında büyük şaşkınlık yaşadı.
Mesela çevrekî bir savaş çêbû em da şer bû bû du heyv sê heyvana em.
Çok sayıda evin kullanılamaz hale geldiği mahallede oturacak evi kalmayan vatandaşların mağduriyeti gözler önüne serildi. Yaralıların olduğu belirtilen ve Türkiye gündeminde uzun süre yer edinen Bodrumların bulunduğu Sur ve Cudi mahallesinin bir bölümü hala sıkı güvenlik altında tutulurken buralarda bulunan çok sayıda evin yıkıldığı ve enkazın Dicle Nehri'nin kenarına atıldığı belirtiliyor. Mardin'in Nusaybin ilçesindense silah sesleri yükselmeye devam ediyor. Nusaybin, Abdülkadir Paşa, Fırat, Yenişehir ve Dicle mahalleleri yanı sıra eski hastane civarıyla Çağ Caddesi'nde susmayan şiddetli silah sesleri halkı uyutmadı. Bölgeden zaman zaman ağır silah ve bomba patlama sesleri de geldi.